Evet arkadaşlar, yine 2025 YDT'de çıkmış bir conjunctions yani bağlaç sorumuza bakacağız. 15. soru. Certain pieces of kitchenware, yani mutfak araç gereçlerinin belli bir parçası, have earned, kazandı, their place in our kitchens, mutfaklarımızda yerini kazandı. Belli mutfak araç gereçleri, blah blah their durability and ease of cleaning. Durability sağlamlık, dayanıklılık, and ease of cleaning ve temizleme kolaylığı. Şimdi bu bazı belli parçalar, mutfak araç gereçleri sağlamlığı ve temizlik kolaylığından dolayı, yani bunların sayesinde bizim mutfaklarımızda yer almış. Such as gelebilir mi acaba? Bir bakayım. Such as örneğin demek. Yani bu such as ifadesinden sonra benim virgül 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 koyarak sırasıyla örnek vermem gerekiyor. Şimdi burada certain pieces of kitchenware demiş. Such as desem bu mutfak araç gereçlerine bazı örnekler vermem gerekir arkadaşlar. O yüzden burada sadece sağlamlılık ve temizlik kolaylığı diyor. Örnek vermemiş. O yüzden eledim. Despite e rağmen. Yani çelişen bir durum söz konusu olmalı. Sağlamlığına, dayanıklılığına ve temizlik kolaylığına rağmen mutfaklarımızda yerini aldı. Ama bu iki cümle birbiriyle uymuyor. Yani olumsuz bir şey söylemeyeceğiz burada. Bu özellikleri sayesinde mutfaklarımızda yerini aldı bu mutfak araç gereçleri. O yüzden despite de diyemem. Çünkü despite e rağmen demek. Thanks to sayesinde demek arkadaşlar. Az önce zaten sorunun başında hani hiç şıklara bakmasam bile bunu gözü arıyor insanın. Ne sayesinde? Thanks to their durability and ease of cleaning. Yani sağlamlığı, dayanıklılığı ve temizlik kolaylığı sayesinde mutfaklarımızda bazı mutfak araç gereçleri, belli mutfak gereçleri ne yaptı? Yer kazandı. Gayet mantıklı oluyor Ceyhan şıkkı. Rather than, ziyade, bundan ziyade. Şimdi bunu yapabilmem için demem gerekiyor ki şu şu belli mutfak araç gereçleri şunlardan ziyade daha çok mutfakta yer kazandı demem gerekiyor. Burada karşılaştırma da söz konusu değil. Çünkü rather than dediğimde bir şeyleri karşılaştırmam gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bunu da eledim. For the purpose of, amacıyla. Şunun da anlamını yazayım. Bu da e rağmen demek. Şu şu amacıyla. Şimdi for the purpose of their durability, dayanıklılığı ve temizlik kolaylığı amacıyla. Şimdi burada bu özellikleri sayesinde dememiz gerekiyor arkadaşlar. Bir de bu for the purpose of yapısından sonra bu of bir preposition olduğu için genellikle verb ing de kullanılır. O yüzden.